Üniversiteli kavgasında üç kişi bıçakla yaralandı. Hatay'ın Arsuz ilçesinde üniversite öğrencileri arasında çıkan bıçaklı kavgada üç kişi yaralandı. Gece yarısı Konarlı mahallesinde iki öğrenci grubu arasında olduğu iddia edilen ve henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. İki grup arasında çıkan tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Öğrenci yurt bölgesinde yaşanan kavga kısa sürede büyüdü. Kavgada öğrenci olduğu iddia edilen Y A, T N ve E K çeşitli yerlerinden yaralandı. Kısa sürede bölgeye İskenderun ve Arsuz polisi müdahale etti. Bölgeye gelen yüz on iki acil çağrı ekipleri yaralı öğrencileri İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Bir kişinin durumunun ağır olduğu öğrenilirken polis olayla ilgili M A ve M Ü T'yi gözaltına aldı.